Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi Brawl Stars'la ilgili son dakika gelişmelerini sizlere aktaracağım. Özellikle bildiğiniz gibi iki gün önce Baykuş Shelly'yi birçok kişi ücretsiz bir şekilde aldı. Ve bu konuyla alakalı da Supercell tarafından bir açıklama geldi. Ve bu açıklamayı da video içerisinde sizlere göstereceğim. Bu tarzda videoların da devamı için mutlaka bu videoyu sizlerden en az iki bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videomuza geçelim. Ve tabii ki de arkadaşlar her videoda söylüyorum. Videoda geçmeden önce dükkanında en sanlar abi içerik üyesi destek bölümünden ustayı destek veren yaparsanız gerçekten çok sevinirim ve burada sadece ustayı destekleyerek de yapmış olduğum çekilişlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden buradan destekleyenlere şimdiden kocaman bir kalp yollayaraktan videomuza hızlı bir şekilde devam edelim. E tabii ki de son dakika haberlerine dükkanımıza gelen ücretsiz Squad Buster Shelly kostümüyle başlayacağım arkadaşlar. otuz milyon ön kayıt hedefini Squad Busters'a tutturduğumuz için her oyunda olduğu gibi Brawl Stars'a da ödül olaraktan tüfekçi kız Shelly, bunu niye buraya bu şekilde yazmışlar bilmiyorum ama Squad Buster Shelly kostümünü ücretsiz veriyor arkadaşlar. Bu kostümü dört Haziran'a kadar almanız gerekiyor abi. Hatta şöyle göstereyim. Evet, burada da yazıyor arkadaşlar. Yakalandı diyor. Squad Busters için otuz milyon ön kayıt ve ücretsiz Squad Buster Shelly şimdi çıktı demekte. Ve dört Haziran'dan önce görünümü ücretsiz olarak almayı unutmayın. Çünkü bu tarihten sonra Squad Buster Shelly yalnızca satın alınabilecek diyor. Kendisi gizemli de bir kostüm olduğu için dört Haziran'a kadar eğer ki siz bu kostümü almazsanız dört Haziran'dan itibaren abi sadece iki yüz elmas, yani yüz doksan dokuz elmas karşılığında alabileceksiniz arkadaşlar. Böyle bir not düşmüş Brawl Stars açıklamasında. Evet abi, kostümü devam diyerekten arkadaşlar şöyle bir bakalım, yanına verdiği de üç tane de güzel mi güzel ücretsiz ödülleri var abi. Ve hemen bunu aldıktan sonra arkadaşlar sizlere şunu da göstereceğim. Şuradan hemen Shelly'e gelelim. Kostüm nasıl bir kostüm onu bir göstereyim. Hemen eğitim alanında bir vuruş efektlerine falan bakalım. Bir kostümü puanlayalım ama videonun devamında sonlara doğru kostümle de maçlar atıp deneyeceğim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kostüm abi bence. Şöyle bir atış efekti var arkadaşlar. Squad Busters'ın ambleminden e, ikonundan atıyor diyebiliriz. Ultisinde ise bu şekilde o Squad Busters ikonunun yıldızlı halini atıyor arkadaşlar. Buradan da yıldız Shelly aslında bir gönderme var. Yine herkese ücretsiz verilen bu kostümü almayı unutmayın dediğim gibi arkadaşlar, dört Nisan'a kadar, sonra üzülürsünüz. Sonra ancak yüz doksan dokuz elmas alırsınız. Şöyle tatlı da bir kostüm saçından oluşuyor. Tamamen kostüm saçtan oluşuyor yani. Squad Busters Shelly kostümü. E, zaten Squad Busters'taki Shelly'nin hemen hemen aynısı yani. Evet, yine son dakika haberlerden biri dün bu kostümle bağlantılı olarak otuz milyon hedefini tutturduğumuz için haberler kısmında gözüküyordu arkadaşlar. Şurada bakın, burayı birazcık daha ilerlettiğimizde burada bildiğiniz gibi otuz milyona kadar olan ödül ağacı vardı ve ödül ağacında yeni bir kilit olarak kırk milyon kilidi açılmıştı. kırk milyona da ücretsiz bir ödül verilecekti bildiğiniz gibi. Ancak bunu oradan kaldırmışlar. Nedenini istiyorsanız anlatayım size. Burada yeni oyunda hala görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kırk milyonda verilecek ödülü Squad Deco diyor arkadaşlar. Yani Squad Busters dekoru verilecek kırk milyon ön kayıt hedefine ulaşıldığında yeni bir ücretsiz ödül hedefi olarak. Buradaki yeni ücretsiz ödül arkadaşlar Brawl Stars'la bağlantılı mı bağlantılı değil mi? Bağlantısı yoksa neden Brawl Stars'ın içinde gösteriliyor gibi birçok yerde haber okudum arkadaşlar. Ancak burada ne oluyor oğlum? Oyun niye bozuluyor?
Onunla da alakalı bir cevap vermiş olayım arkadaşlar. Squad Busters dekoru sadece Squad Busters oyununda geçerli olacak ve Brawl Stars'ta veya işte ekstra bir başka oyunda alakası yok. Ancak tüm oyunlarda şu an Squad Busters'ın reklamı yapıldığı için burada kırk milyon ön kayıtta verilecek Squad Busters'a özel dekor abi her oyunda gösterilmiş. Peki bu dekor nasıl bir şey? Buyurun gelin göstereyim. Evet, Squad Busters'a kırk milyon ön kayıt hedefi tutturulursa verilecek ücretsiz dekor da arkadaşlar ekranda gördüğünüz bu dekor. E, bununla alakalı birkaç tane fikrim var arkadaşlar. Az sonra sizlere anlatacağım, bir izleyelim videoyu. kırk milyonda evet bu şekilde Squad Busters'ta sadece kullanabileceğimiz bu dekoru verecekler. Ee, gördüğünüz gibi ve yirmi dokuz Mayıs'ta bu dekoru alabileceğiz. kırk milyon olursa eğer ön kayıt hedefi tutturulursa Squad Busters'a bu dekorla beraber Brawl Stars'ta veya Clash Royale'de veya Clash of Clans'ta herhangi bir Supercell oyununda da yine ücretsiz bir ödül verilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu Star hediyesi olabilir. Mesela bir tane herkese ücretsiz efsane Star hediyesi verilebilir. Eğer ki kırk milyon ön kayıt hedefine ulaşılırsa. O yüzden sizden hala ön kayıt yaptırmayanlarınız varsa Squad Busters'a mutlaka yaptırın ki o kırk milyon ön kayıt hedefine de ulaşalım. Dediğim gibi bütün oyunlarda bu gösteriliyor. Squad Busters'a özel olmasına rağmen sadece bu dekor, ancak bütün oyunlarda da gösterilmesinin sebebi dediğim gibi bütün oyunlara özelde ekstradan böyle bir tane daha küçük bir hediye verilebilir. Mesela efsanevi Star hediyesi gibi arkadaşlar. kırk milyon olursa Brawl Stars'a belki de efsanevi Star hediyesi verilebilir abi. Bunu da söylemiş olayım. Bu kesin değil ancak verilebilir dediğim gibi. Burada gösteriyorlar çünkü kırk milyonda Squad Busters'a dekor vereceğiz. E Brawl Stars'a ne vereceksin hocam burada gösteriyorsa? Belki de efsane Star hediyesi dediğim gibi arkadaşlar kırk milyon olduk. Herkese teşekkürler tarzında böyle dükkanda verilebilir dediğim gibi arkadaşlar. Yeni ücretsiz hediyemiz olarak bunu da bir yere not alın. O yüzden hala ön kayıt yaptırmadıysanız gidin yaptırın, kırk milyon olalım bakalım ödül verecekler mi? Ben vereceklerini düşünüyorum Supercell'in diyelim ve artık herkesin merak ettiği konuya da bir el atalım arkadaşlar. Dün bildiğiniz üzere dükkan kısmında ücretsiz bu az önce aldığımız Squad Buster Shelly kostümü verilecekken ücretsiz bir şekilde böyle bir iki dakikalığına sadece Cadı Shelly kostümü de birçok kişi ücretsiz gitmiş. Yani on kişiden biri ücretsiz bir şekilde neredeyse bu Baykuş Shelly kostümünü almış arkadaşlar. Hatta internette arkadaşlar şöyle bir video var, bakın bu şekilde herkes ücretsiz almış abi kostümü. Yani on kişiden biri almış abi, gördüğünüz gibi burada Hatat Shelly yani Baykuş Shelly kostümünü. Ve abi üstüne üstlük kendisi gizemli bir kostüm ve yine üstüne üstlük ekskluzif kostüm koleksiyonunda, yani özel bir kostüm, her istediğinizde katalogdan alamıyorsunuz diye biliyorum ve bu kostümü sadece böyle bir iki dakikalığına yanlışlıkla ücretsiz bir şekilde getirmişler ve abi dediğim gibi her on oyuncudan biri benim gördüğüm kadarıyla bu kostümü ücretsiz bir şekilde almış. Peki tabii ki de Supercell bu tarzda yaptığı hatalardan sonra bir tazminat veriyordu. Bununla alakalı da oyuncular Supercell tarafını darlamışlar, bir tazminat istiyoruz diye haklı olaraktan ve konuyla alakalı Supercell cephesinden Marzio'nun yaptığı da bununla alakalı bir açıklama var arkadaşlar. Buyurun sizlere o açıklamayı da göstereyim. Bu ücretsiz Baykuş Shelly'yi bunu alan kişilerden hesaplarından Squad Busters Shelly görünümü yerine kaldırabilseydiniz harika olurdu. Yoksa herkese bedava Shelly kostümünü vermeye ne dersiniz demiş arkadaşlar. Yani Baykuş Shelly'yi de herkese ücretsiz verin bence demiş. Burada Kode Pan, yani kendisi de bir partner sanırım. Ve burada arkadaşlar Da yani Supercell tarafından Marzio'nun da yapmış olduğu bir açıklama var. Bunun için üzgünüm diyor arkadaşlar. Bakın kelimelere dikkat edin. Baykuş Shelly'nin mağazada ücretsiz görünmesi ne yazık ki Squad Buster Shelly teklifini ayarlarkenki bir hataydı demiş. Ve gelecekte bu görünümü kaldırabiliriz. Yani alan kişilerden geri alabiliriz ancak şu anda bu değişikliği kolay ve hızlı bir şekilde yapmak için gereken teknolojiye sahip değiliz demiş. Ayrıca gelecekte bu tür durumların nasıl önleneceğini ve düzeltileceğini şirket içinde tartışacağız demiş. Ve bir kez daha bunun için üzgün olduğunu dile getirmiş ama umarım herkes hala Squad Buster Shelly'den keyif alıyordur demiş. Yani aslında burada arkadaşlar Brawl Stars partnerlerinden Pan'ın demek istediği bir tazminat olarak herkese ücretsiz bir şekilde Baykuş Shelly'yi verin de ve bunun üzerine vermeyeceğiz ya da vereceğiz tarzında bir açıklaması yok Marzio'nun görmüş olduğunuz gibi ve iki kere üzgünüm demiş arkadaşlar. Bak bunun için üzgünüm, bir kez daha bunun için üzgünüz. Ücretsiz bir şekilde bug'dan yararlanıp alanlardan geri alacağız demiş ama bunu da kesin olarak söylemiş. Demiş ki bu görünümleri gelecekte kaldırabiliriz demiş. Yani onlardan da kesin olacak, kesin olarak alacağız diye de bir şey söylememiş. Bu durumu düzeltmek için bir tazminat vereceğiz diye de bir şey söylemiş. Ancak arkadaşlar benim tanıdığım Supercell, bakın burada bir yorum yapacağım. Kesin olmayabilir bu. Yani kesin değil ama bir yorum yapacağım. Benim tanıdığım Supercell bu tür durumlarda daha hafifinde bile bir tazminat verirdi arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi ve tazminat verdiğinde hatırlıyorsunuz üzgünüm yazıyor çoğu kez. E, bu tarz durumlarda Brawl Stars ekibi ve burada Marzio iki kere üzgünüm demiş. Ya bakın bunun için üzgünüm ve bir kez daha bunun için üzgünüz demiş. Yani Supercell tarafından da üzgünlüğünü dile getirmiş. Ve arkadaşlar benim bu cümleden anladığım, yani herhangi bir şekilde net bir konuşma yapmıyor burada Marzio. Yani kesinlikle herkese ücretsiz bir şey vereceğiz, bir tazminat vereceğiz ya da tazminat vermeyeceğiz gibi bir açıklaması yok. Benim bu cümleden anladığım arkadaşlar, benim de tanıdığım Supercell yakın bir zamanda bu durumla alakalı bir tazminat verebilir diye düşünüyorum abi. Çünkü hani şöyle bir durum var arkadaşlar. Tamam bazıları aldı, bazıları alamadı Baykuş Shelly'yi, ancak daha da kötü bir durum var abi. Mesela bu kostüme yüz doksan dokuz elmas verip de şu an bedava alanları seyredenler ne yapacak mesela, yani anladın mı? Gerçekten hani bu bug'dan faydalanamayanlardan ziyade gerçekten mağdur olan da bir taraf var arkadaşlar bakıldığında. Ve muhtemelen benim tanıdığım Supercell şu an Marzio'da net yazmadığına göre şu an nasıl bir tazminat vereceğini düşünüyorlardır diye düşünüyorum. Umarım da böyle olur tabii, yakın bir zamanda tazminat gelir arkadaşlar. Ancak dediğim gibi Marzio'nun açıklaması bu şekildeydi. Ne bir tazminat vereceğiz demiş, ne tazminat vermeyeceğiz demiş. Ancak daha önceki verilen tazminatlara bakıldığında üzgünümle sürekli başlarlardı cümleye. Burada da iki kere üzgünüm demiş yani Marzio ve benim de buradan çıkarım dediğim gibi bu cümleden çıkarımım kesinlikle bir tazminat gelecektir arkadaşlar yakın bir zamanda ve şu anda da bence Brawl Stars ekibi kendi içerisinde nasıl bir tazminat verebileceklerini düşünüyorlardır. Yakın bir zamanda tazminat gelirse de şaşırmayın. Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Sizin bu konuyla alakalı fikirlerinizi neler, bunu da yorumlara yazmayı unutmayın tabii ki. Evet, kostümü de deneyip videoyu noktalandıracağım. Bence kostüm çok tatlı arkadaşlar. Yani iki yüz elmaslık bir gizemli kostümü bedavaya vermiş oldular. Supercell bu zamana kadar gizemli bir kostüm hiç bedavaya vermemişti arkadaşlar. Bu da bir ilk oldu yeni oyunun çıkışına özel. Onu da bilgilendirmek istedim o konuda da. Yani en fazla destansı kostüm bedavaya verdiler bu zamana kadar. Yanımıza da usta geldi. Kraldı ya. Ya da ustura mı lan o neymiş öyle bilmiyorum. Ee, en fazla bildiğiniz gibi geçenlerde Colt'un kostümünü vermişlerdi arkadaşlar. Destansı bir kostümüydü Colt'un.
E, ondan sonra gizemli kostüm olarak hayatında ilk kez yani Supercell ücretsiz bir gizemli kostüm hediye etti. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar tazminat olayıyla alakalı e, geçenlerde bir tazminatla alakalı durum olmuştu bildiğiniz gibi ve hani bu kadar büyük bir e, hata olmamasına rağmen herkese altı tane ücretsiz yumurta vermişlerdi o kadar küçük bir olayda bile. Bu daha büyük bir olay ve kesinlikle daha fazla büyük bir olay olduğu için de ben hani bir tazminat vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gizemli kostüm on kişiden birine gitti bedavaya. Kesinlikle de böyle bir tazminat verecektir Supercell. Bu durumu da açıklamak istedim. Bu videoda arkadaşlar ben öyle düşünüyorum. Yakın bir zamanda tazminat görebiliriz. Marzio'nun açıklamalarından da anladığım buydu. Bir Brawl Stars bölümünün daha bunları da anlattıktan sonra sonuna geliyorum arkadaşlar. Genel bu hafta yaşanan haberlerle alakalı bir bölüm oldu. Umarım da beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Bu arada siz Baykuş Eli'yi ücretsiz olarak alanlardan mısınız? Yani şanslı insanlardan mısınız? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.